Sildin mi?
Aha.
Sildin mi orayı?
Ha?
Orayı sildin mi?
Yo.
Daha silmedin. Ver bana peçeteyi.
Niye?
Aşağı bakayım yer varsa aşağıda sileyim.
Ha?
Bakayım ıslak değilse aşağıda sileyim.
Hangi aşağı?
Ver bana sen.
Dur bekle, ben oraya sileyim.
Ay anneciğim silme orayı.
Niye?
Gerek yok.
Gerek var var. Orayı silmeme gerek. Buradan buradan kayayım. Buradan kayayım, burası ıslak değil.
Yok ıslak değil.
Orası, orası ıslak değil.
Yok. Kuruttum ben.
Tamam. Ama korkuyorum. Ay.
Korkma evet.
<laughs> Buraya ıslanacaksın.
Koş koş.
Oraya, oraya bekle. Çekilsene. Buraya gelsene oraya.
Gel gel tamam sen gel.
Gel oraya. Buraya gel.
Geldim.
Otur. Otur.
O, Muhammed oturamam haydi.
Gelemiyorum ki.
Tam kayarsan gelirsin hadi kay.
Tamam önce bu gelsin.
Tamam <laughs> önce bu gelsin. Gelmiyor gelmiyor. Sen gel senle birlikte gelsin.
Geliyor. İşte başardım.
Başardı.
Ama orası biraz ıslak. Peçete nerede?
Burada.
Bu kimin?
Seni.
Benim buraya.
Sen, sen tüm kaydırakları silemezsin Muhammed.
Orası da koyuyor. He?
Kurumaz. O peçete yetmez.
Onun başka peçete var.
Hı hı.
Dur bekleyeceğim.
Yok yok o bir tane tek var onu da burnunu temizleyeceğim.
Hayır hayır hayır.
Hayır annem.
Ama anne. Bak bunu buradan da kayacağım.
Hayır. Burada kayma bu bebekler için. Sen büyüksün sen çocuksun.
Buradan kayacağım.
Gel bu büyüğünden kay.
Dur bekle.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen yeni çözümler mi buldun?
Yapraklarla yapıyorum.
Gel biraz salıncağa da bin.
Dur. Yap. Önce temizleyeyim burayı.
Hem gel salıncağa bin.
Sen temizlesene bunları. Anne temizlesene.
Neyi?
Bunları.
Sonra anneciğim kurumaz kurumaz.
Kuru kuru.
Kurumaz.
Kuru.